Ev konforundaki kız yurdu ile üniversiteye hazırlanıyorlar. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin, üniversiteye hazırlık eğitimlerinin verildiği Konuk Evi Kız Yurdu ile kızlar ev konforunda ders çalışma imkanı elde ediyor. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığına bağlı faaliyet yürüten yurtta 120 kız öğrencinin barınma ve yemek gibi ihtiyaçları ücretsiz karşılanıyor. Lise ve dengi okullardan mezun olan kız öğrenciler, Konuk Evi Kız Yurdu'nda Temel Yeterlilik Testi, TYT ve Alan Yeterlilik Testi, AYT sınavlarına hazırlanıyor. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Servisi'nin de yer aldığı yurtta alanında uzman öğretmenler, öğrencilere hafta içi ve hafta sonu olmak üzere 7 gün boyunca eğitim veriyor. Eğitim dönemi boyunca öğrenciler, yıl içinde gerçekleşen kültürel ve sosyal aktivitelerden de yararlanma imkanı buluyor. Birçok imkan ücretsiz. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Ömer Buğday, öğrencilere yeme içmeden barınmaya kadar birçok imkanın ücretsiz bir şekilde sağlandığını söyledi. Geçen yıl Konuk Evi Kız Yurdu'ndan faydalanan 100 öğrenciden 62'sinin üniversitelerin çeşitli bölümlerine yerleştiğini anımsatan Buğday, şöyle konuştu. Yurdumuzda genelde kırsaldan gelen maddi imkanı ve evinde rahat bir çalışma ortamı bulunmayan öğrencilerimiz yararlanıyor. Bu öğrencilerimiz temel yeterlilik sınıfı ve alan yeterlilik sınıfı olmak üzere iki alan dersleri alıyorlar. Öğrencilerimiz barınma, yeme içme imkanlarından psikolojik danışmanlık servisimizden yararlanıyorlar. Öğrencilerimize yönelik kültürel, sanatsal ve tiyatro etkinliklerimiz oluyor. Şehri gezdiriyoruz, tanıtıyoruz. Sadece ders görmüyorlar. Öğrencilerimize böyle bir ortamı sağlıyoruz, onlar da derslerine çalışıp inşallah başarıyı elde ederler. İyi bir eğitimi var. Konuk Evi Kız Yurdu'nda kalan öğrencilerden Büşra Çalı, ders çalışmak isteyen biri için kız yurdunun tam donanımlı bir yer olduğunu belirtti. Kocaköy ilçesinden geldiğini, çiftçi bir ailenin kızı olduğu ve hemşire olmak istediğini anlatan Çalı, şöyle konuştu. Abim de hemşire, onunla meslektaş olmak istiyorum. Burayı pankartlardan ve arkadaşlarımdan öğrendim. Onların tavsiyeleriyle buraya geldim, iyi eğitimlerinin olduğunu söylediler, burası gayet iyi, çok iyi bir eğitimi var. Teknolojiden ve bilişim odalarından kütüphane ve satranç odasına kadar birçok imkanlarımız var. Aile ortamı.
Öğrencilerden Seval Güner ise yurtta öğretmen ve arkadaşlarıyla çok iyi anlaştığını ve bir aile ortamının olduğunu söyledi. Çınar ilçesinde 9 kardeş ile aynı evi paylaştığını ifade eden Güner, şunları aktardı. Yaklaşık bir aydır buradayız. Buranın en çok ortamını, öğretmenlerle olan ilişkimizi sevdim. Yani derdimizi çekinmeden söyleyebiliyoruz. Burada çok rahatız. Arkadaşlarla çok iyi anlaşıyoruz. Bunu hiç beklemiyordum. Buradaki imkanlar gerçekten çok güzel, etüt saatleri oluyor, kaliteli öğretmenlerimiz var ve çok güzel anlatıyorlar. Nazlı Mercan ise 8 kardeşli bir ailede Down sendromlu bir kardeşinin olduğu bu sebeple özel eğitim öğretmeni olmak istediğini kaydetti. Evde ders çalışma imkanı bulamadığını, yurdun büyük bir fırsat olduğunu aktaran Mercan, şunları dile getirdi. Hocalarımız çok iyi, dersler çok verimli geçiyor. Derslerden arta kalan zamanda da etütlerde ders çalışıyoruz, özet geçiyoruz, tekrar yapıyoruz. Soru çözümlerimiz oluyor, çözemediklerimizi hocalara götürüyoruz. Sorularımızı çözüyorlar.